Hepiniz hoş geldiniz. Bu görsel dersimizde C# 4.0 ile beraber gelen opsiyonel parametreler özelliğine göz atacağız. Hani opsiyonel parametreler ne işe yarar? Aslında ilk başta bundan biraz bahsetmek lazım. Hani bildiğiniz üzere functionlar ve metotlar sonuç itibariyle yazdığımız şeyler zaten bu kütüphaneler yazarken özellikle bu tarz functionlarımızda, metotlarımızda olsun, constructorlarımızda olsun belirli parametreler belirleriz. Bu parametrelerin bazılarını bazı durumlarda hani verilsin isteyebiliriz veya verilmediği seçenekler de olabilir. Hani bu gibi durumlarda mecburen iki tane farklı overloading metotları yazmak durumunda kalıyoruz. Fakat bu bir süre sonra kodun gereksiz yere uzamasını ve kirlenmesine de neden olabiliyor. Oysa bizim özünde istediğimiz tek şey oradaki parametrelerden bir tanesinin opsiyonel olması. Hani gerektiğinde verilmesi, gerekmediğinde de verilmemesi. Bununla ilgili neler yapabiliriz? C# 4.0 ile beraber gelen özellikler nelerdir? Ona bakacağız. Çünkü zaten hani bu özelliğe VB tarafında bakmayacağız. Çünkü VB'de zaten olan bir özellikti bu. 4.0 ile beraber C Sharp'a da bu özellik geliyor. Özelliğe bakabilmek için hemen Visual Studio'yu açacağım ve yeni bir proje yaratacağız orada da. Projemizi yaratırken bir tane hızlıca WPF projesi yaratalım. Örneğin kendi animasyon kütüphanemizi yazdığımızı düşünebiliriz. Basit bir double animation yapacak metot yarattığımızı, kendisine parametreleri verdiğimizi ve o metodun da animasyonu yaratıp otomatik olarak oynattığını düşünürsek ki bugün çoğu uygulamada bu tarz kütüphaneler kullanıyoruz veya kendi kütüphanelerimizi yazmak durumunda kalıyoruz. Tabii ben alışkanlık olduğu üzere VB ile proje yarattım. Hemen yeni bir tane yaratmam gerekecek C Sharp ile. Çünkü C Sharp tarafında bakacağız bahsettiğim üzere. Şöyle hemen C Sharp'a geçiyorum ve Windows projelerinde de bir WPF application yaratıyorum. Evet, hemen arkaya geçelim. Şurayı kapatıp evet, kodumuzun içerisindeyiz. Hemen şu alt satırda yazmaya başlayacağım. Evet, IDE'nin biraz kendisini toparlamasını bekleyelim. Evet, oldu. Şimdi neyimiz olsun? Bir tane statik metodumuz olsun. Adı da go to ups yazamadım. Go to double olsun ve bizden bazı parametreler alacak. Hani bir animasyonda neler parametre olabilir? Birincisi bir UI element alacağız. Hedef nesne diyelim. Anime edeceğimiz nesnenin kendisi. İkincisi hangi property'sini değiştireceğiz? Onu object olarak alalım. Hedef property diyelim ona da.
Sonrasında hedefe gideceğimiz değer nedir? O da önemli. Burada double olduğu için zaten değeri de double olarak alalım. Çünkü go to double dedik animasyonumuzda. Değer diyelim. Ne kadar sürede gideceği önemli tabii ki. Onu da yine double olarak saniye şeklinde alıyor olalım. Şimdi burada gördüğünüz üzere hemen go to double diyerek hem hedef nesnemizi alıyoruz, hem hedef property'mizi alıyoruz, hem de saniyemizi alıyoruz. Şimdilik de şöyle diyerek kurtulalım buradan da. İçinde yapacağımız şey bir tane ilk başta tabii ki storyboard yaratmak. Yazalım storyboard'umuzu. Sonra da namespace'ini import edelim şöyle. Sanırım B harfini büyük yazdığım için gelmedi. Evet, System Windows Media Animation'ın altında bir tane storyboard nesnesi yaratıyoruz. Sonra bunun içerisine bir tane double animation koyacağız. Double animation'ın hemen bir kere hedefini belirlememiz lazım. Storyboard set target diyorum. DBL'nin hedefi hedef nesnedir. Storyboard'un set target property'si ise DBL'nin hedefi yeni bir property path'tir. Bu da bizim hedef property'den gelir diyerek onu da aldık. Tabii şuraya da bir noktalı virgül koymak gerekecek. Şöyle toparlayalım biraz. Evet. Sonrasında DBL'nin alacağı, gideceği hedef değer parametre olarak gelen değerdir. DBL'nin duration'ı da ups, şurada hemen new time span diyerek neredesin? Saniyeye koyacaktık. Bu aslında burada da farklı bir özellikten faydalanabiliriz ama onu birazdan göstereceğim. Evet, saniyemizi de koyduk. Nerede hata yaptım diye bakıyorum. Buralarda bir yerde hata yaptım sanırım. Şu an benden saniye istiyor. Ha, saniye tabii integer olarak istiyor. Buraya integer yapalım şunu. Evet. Duration'ımızı da belirlemiş olduk. Hedefimiz belli, gideceğimiz süre belli, hangi nesneyi yapacağımız ve property'si belli. Son olarak isterseniz storyboard'un içerisine de hemen DBL'mizi ekleyelim ve storyboard'u da begin edelim. Evet, return type aslında şöyle yapsak bir şey return etmesi daha mantıklı olacaktı. Pekala, bu durumda olayımız hani bitmiş oluyor aslında. Bu metodu istediğimiz yerden kullanabiliyoruz. Tabii bu esnada herhangi bir hata var mı vesaire ile ilgili belki şöyle bir şey yapmak daha doğru olur. Şöyle yapalım.
Bir tane boolean tanımlayalım. Hata eşittir false olsun. Şuraya return hata diyelim. Çok basit bir şekilde hata eşittir true olsun burada da. Buraya da static bool deyip geçebiliriz. Evet. Şimdi bu manzara içerisinde tabii ki biz bu metodu uygulamamız içerisinde çok farklı yerlerden kullanacağız. Ama şöyle bir sıkıntımız olacak. Örneğin load'ı yakalayalım. Ups. Animasyon yapmak istiyorum herhangi bir nesneyle ilgili. Ups, niye şey yapamıyoruz? Tut. Evet. Go to double'a ve benden istediği parametreler belli. Hedef nesne istiyor, property istiyor, değeri istiyor, saniye istiyor. Oysa ben burada şöyle bir şey isteyebilirdim. Tamam, hedef nesneyi ben sana vereyim. Tamamen atıyorum şu anda. Hedef property vereyim. UI element nokta opacity property olsun. Değeri de vermek durumundayım hani yerine göre ama süreyi vermek istemeyebilirim. Yani hani default bir süresi olsa bunun. Benim her verdiğim animasyon o sürede çalışırsa. Ben sadece hani özellikle belirtmek istiyorsam saniyeyi belirtsem gibi bir isteğim olabilir. Bunun gibi birden çok parametreyi, hani belki değer de vermek istiyorum. Sürekli sıfıra götürsün istiyorum. Farklı bir değer vermedikçe sıfıra götürsün, işte bir saniyede götürsün gibi default bir mekanizmaya sahip olmak istiyorum. Bunu yapabilmek için normalde başka bir overloading metot yazmamız gerekirdi. Oysa artık optional parametreler sayesinde şunu yapabiliyoruz. Değişkenimizi tanımlarken örneğin saniyenin sonuna ben eşittir 1 şeklinde bir default değer atıyorum. Bunu atadığım anda o parametre artık bir optional parametre oluyor. Buradaki kurallardan bir tanesi optional parametrelerin her zaman Sincil içinde en sonda bulunması gerekmesi. Hani hemen şurada optional parametrenizin bütün parametre listesi içerisinde kesinlikle en sonda bulunması, optional olmayanların başlarda yer alması şartı var. Ve bunu koyduktan sonra bakın şuradaki hani açıklamaya, tooltip'e baktığımızda köşeli parantezler içerisinde görüyoruz o parametreyi. Çünkü bu bir optional parametre. Yani ben artık bunu vermesem de rahatlıkla bu fonksiyonu çalıştırabileceğim. Tabii şu virgülü de koymamamız lazım. Ve bu fonksiyon çalıştığında aşağıdaki şurada set ettiğimiz şu saniye değeri 1 olarak gelecek default değeriyle. Burada da bir eksiğimiz varmış. Böylece rahatlıkla hani kodunuzu çok da kirletmeden hızlı bir şekilde bu şekilde optional parametreler tanımlayarak farklı senaryoları hedefleyebiliyorsunuz. Ha, burada dediğim gibi değer parametresi için de optional bir şey set edebilirdim. Örneğin eşittir 0. Normalde bu da 0 olacak. Böyle bir şey yaptığınızda tabii ki ben yukarıdan artık değeri de silebilir ve bu şekilde çalıştırabilirim. Hani default olarak 0'a gidecek ve bir saniye gideceğini biliyorum. Ama şimdi eğer istersem değere hani bir değer de verebilirim. Hayır, 1'e gideceksin sen veya işte 10'a gideceksin sen. O opacity 10'a gitmez ama her neyse. 10'a gideceksin sen dedim. Bu sefer optional olarak ne kaldı? Sadece saniye kaldı. Default değeri 1, tamam, 1'i uygulayacak. Peki ya ben sadece saniyeye değer vermek isteseydim? Yani değer değişkenine bir şey atamak istemiyorum. O default değerleriyle gitsin. Ama saniyeye bir değer atamak istiyorum. İşte bu durumda da başka bir özellikten faydalanıyoruz. O da şu. Bakın, saniye diye yazmaya başladım. Aslında parametrenin adını yazıyorum. Parametrenin adını yazdığım anda zaten IntelliSense'de de görüyorsunuz. Hani sonunda bir iki nokta var. İki noktayı da koyduktan sonra ben buraya artık bir değer verebilirim ve 0 dedim. Böylece ismini vererek parametreye bir değer vermiş oldum. Ortadaki benim şuradaki değer parametresini, değer optional parametresini atlayarak geçtim. O default değeri olan 0'ı alacak. Geriye kalan saniye optional parametresi ise default değerini almayacak. Benim şu anda kendisine vermiş olduğum yani 0 değerini alarak ilerleyecekler. Ama yine özellikle hani tekrar edeyim, optional parametrelerin her zaman parametre listesi içerisinde en sonda olması gerekiyor. İstediğiniz zaman bu şekilde atlayarak bir sonraki parametreye bir parametre verebilirsiniz. Öncekine verebilirsiniz. Hiçbirine vermeyebilirsiniz. Böyle kombinasyonlarla beraber default değerleri de doğru bir şekilde set ettiğinizde hızlı bir şekilde kodu çok kirletmeden çok daha geniş bir kullanım olanağı sağlayabiliyorsunuz bu tarz kütüphaneleri yazarken. Diğer yandan hani ileriki adımlarda tabii dokümantasyonun üretilmesi anlamında da faydalı oluyor. Çünkü default değerler zaten hani direkt metodun parametreleri içerisinde yerlerini alıyorlar. Ayrıca kodun okunabilirliği de artmış oluyor. Çünkü hani baktığınızda ben burada parametreyi verirken doğrudan parametrenin ismini de bir anlamda yazmış oluyorum. Çok daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Bu özellikler gerçekten özellikle kütüphane geliştirildi veya kütüphane kullanımında eminim ki hızınızı arttıracaktır ve kolaylaştıracaktır. Dediğim gibi zaten VB'de kullanılan özelliklerdi bunlar ve çok sevdiğimiz özelliklerdi. C Sharp'ta ki bu eksiğin giderilmiş olması gerçekten sevindirici. Umarım hepiniz için faydalı bir görsel ders olmuştur. Bir başka görsel derste görüşmek üzere diyorum.